Gençler merhabalar. Bugünkü konumuz periyodik sistem. Periyodik sistemde daha önceleri Dimitri Mendeleev ile Lothar Meyer elementleri periyodik cetvelde atom kütlesine göre sıralamıştır. Ve atom kütlesinde düzenli olarak yinelenen özellikler olduğunu keşfetmişlerdi. Daha sonra William Ramsay bak neyi keşfetmiştir demiş bize, soy gazları keşfetti. Burada nasıl bir kodlama yapabilirim? Soy gazların soyu ile şuradaki Ramsay'ın sayını lütfen birbirleriyle kodlayarak kimin soy gazları keşfettiğini unutmayabiliriz. O zaman sana William Ramsay ne yaptı diye sorulursa soy gazları keşfetti diyeceksin. Daha sonra Henry Moseley ise elementlerin fiziksel ve kimyasal özellikleri atom numarasının periyodik fonksiyonudur açıklamasını yaparak elementleri atom kütlelerine göre, atom kütleleri yerine kime göre sıralamıştır? Atom numarasına göre. Şimdi geçen derslerimizi hatırla, atomun yapısında atom numarası dediğim şey proton sayısı değil mi? O zaman Henry Moseley ne yapmıştır? Periyodik cetveldeki elementleri proton sayısına göre sıralamıştır diyebiliriz. Daha sonra ve periyodik cetvelde bir periyot bir de grup olmak üzere iki tane kavramdan oluşuyor aslında. Şimdi periyoda bakacak olur, olursak periyodik sistemdeki yatay sıralara biz ne diyoruz? Periyot diyoruz. Ve periyot şu şekilde kabaca bir şekilde çizdiğim zaman, bakın kaba bir şekilde çizdiğim zaman nedir? Şurada çizdiğim yatay sütunlarını her birine biz ne diyeceğiz? Periyot diyeceğiz. O zaman yatay sıralara periyot denir. Ve periyodik cetvelde yedi tane periyot vardır bakın. yedi tane periyot var. Burası bizim için önemli. Daha sonra bir periyotta yer alan elementlerin özellikleri periyot boyunca değişir. Zaten periyot numarası değişmiyor mu? Değişiyor. Bakın yatay sıralara biz periyot demiştik. E gitgide periyot numarası değişiyorsa o zaman bu periyottaki bulunan elementlerin de her birinin özelliği periyodik, periyot numarası değiştikçe neyi değişecektir? Özellikleri değişecektir diyoruz. Daha sonra aynı periyotta yer alan bütün elementlerin katman sayıları aynıdır. Şimdi şu şekilde bir tane periyot çizdiğim zaman bakın kafadan atıyorum hemen. Diyorum ki şurası üçüncü periyot olsun. Şurası üçüncü periyotsa şuralarda bakın birazdan öğreneceğiz. Burada çizdiğim dikey sütunları ise biz ne diyeceğiz? Grup diyeceğiz. O zaman üçüncü periyoda yerleştirdiğim X olsun, Y olsun, Z olsun, mesela T olsun. Bu elementleri verdiğim zaman bu elementlerin her biri üçüncü periyottaysa o zaman katman sayısı da nedir? Birbirine eşittir.
Lütfen burada unutma. Geçen ders ben sana atomun yapısını anlatırken katmanın bir diğer isimlerini söylemiştim değil mi? Ne demiştim? Katmanın bir diğer ismine biz kabuk diyorduk. Kabuk demiştik. Daha sonra temel enerji düzeyi demiştik. Daha sonra periyot demiştik değil mi? İşte bunları unutmamamız gerekiyor. Bir diğer ismi ise, yani katman periyoda bir diğer ismiyle biz orbital diyeceğiz. Ama orbitalleri on birinci sınıfta modern atom teorisi konusunda detaylı bir şekilde öğreneceğiz. O zaman katman deyince aklına ne gelecekmiş? Periyot gelecekmiş diyoruz. Şimdi daha sonra diyor ki bana aynı periyotta soldan sağa gidildikçe atom numarası artar. E zaten bakın yine aynı şekilde bir tane periyot çiziyorum. Yine elementleri yerleştirdiğim zaman X, Y, Z, T elementlerini yerleştirdiğim zaman hatta şu şekilde de diyebilirim bakın. Aynı periyotta elementler nedir? Ardışık bir şekilde dizilmiştir. O zaman ardışık bir şekilde dizildiyse ardışık sayıların numarası artmaz mı? Artar. O zaman ben X'in proton numarası on dersem Y on bir, Z on iki, T ise on üç. Yani ardışık bir şekilde ilerleyecektir. Şimdi ise gruba bakalım. Periyodik sistemde dikey sütunlara biz ne diyoruz? Grup diyoruz. Gençler bakın unutmayın burayı. Yatay sütunlara biz periyot diyorduk ama dikey sütunlara ise grup diyeceğiz. Şimdi periyodik cetveldeki A ve B grubu olmak üzere toplam on sekiz tane grubum var. Ama sana sorularda sorar mesela. Periyodik sistemde kaç tane A grubu ya da kaç tane B grubu olduğunu bilmemiz gerekiyor. sekiz tane A grubu ve on tane de B grubu olmak üzere toplam on sekiz tane grup vardır. A gruplarına biz baş grup elementleri diyoruz. B gruplarına ise yan grup yani geçiş elementleri diyeceğiz. Bir diğer özelliğim, aynı grupta yer alan elementlerin dış katmanında aynı sayıda elektron vardır. İşte mesela ben çizmek istiyorum değil mi? İki tane element olsun. Şu şekilde. Biri birinci katman bu, ikinci katman bu. Daha sonra bunları ben elek katman gösteriminde tekrardan göstereceğim. Şu şekilde gösterdiğimde aynı grupta yer alan, işte aynı gruptaysa son yörüngede bulunan elektron sayıları hepsinin eşittir. Diyelim ki burası ikinci periyot iki A olsun. Yani son değerlik elektron sayısı dediğim son katmandaki elektron sayısı iki A. Mesela başka bir tane olsun. Burada da üç tane periyot çizmek istiyorum. Bu periyot numarası ister aynı olsun ister farklı olsun bakın.
Burada iki, sekiz, iki kuralından ben buraya da ne dedim? iki dedim değil mi? Değerlik elektron sayıları bize grup numarasını vereceğinden aynı gruptaki elementlerin son yörüngesinde bulunan elektron sayıları birbirine eşittir. Yani son yörüngede bulunan, son katmanda bulunan, son periyotta bulunan değerlik elektron sayısı bize değerlik elektron sayısını, o da aynı zamanda grup numarasını verecek. Bunu da daha sonra detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama burada neyi bilmen lazım? Eğer verilen elementler aynı grupta ise son yörüngesinde bulunan elektron sayısı ikisinde birbirine eşittir. Yani değerlik elektron sayıları birbirine eşittir. Ama burada helyum hariç, helyuma daha sonra detaylı bir şekilde değineceğim. Aynı grupta yer alan elementler benzer kimyasal özellik gösterir. Aynı grupta ise X ve Y aynı grupta. Sana burada sorularda nasıl gelir gençler? Diyelim ki aynı grupta bulunan elementler ile ilgili sana soru sorarsa. Mesela şıklara şunu koyar. Der ki aynı grupta bulunan X ve Y elementlerinin kimyasal özellikleri aynıdır diye bir şey söylerse lütfen burada düşme. Ve sana düşürdüğü nokta bu. Sorularda da göreceksin, Ö S Y M'de çıkmış sorularda da var. Mesela diyecek sana aynı grupta bulunan elementler e, kimyasal özellikleri aynıdır derse yanlış, aynı değil. Benzerlik gösterir. Benzerlik gösterdiği için de sen onu aynı alamazsın. Diğer bir özellik demiş ki bize ilk üç periyotta B grubu elementi bulunmaz. B grubu elementleri hangi periyottan başlıyormuş? Dördüncü periyottan itibaren başlarlar diyorum. Bakın şuradaki özellik bizim için önemli. Bazı gruplara ise elementlerin kimyasal özellikleri dikkate alınarak özel isimler verilmiş. Ve bu özel isimler bizim için önemli ve Ö S Y M sorar mı sorar. Sana buradaki bir A grubunun alkali metal olduğunu bilmen lazım. Ama alkali metal diyorum değil mi? Daha sonra öğreneceğim metal, ametal, yarı metal, soy gazın hangi elementler olduğunu ama burada alkali metallerin içerisine hiçbir zaman hidrojeni dahil etmiyorsun. Bana metal demiş değil mi? Ama daha sonra göreceksin ki burada bulunan hidrojen bir ametaldir. O zaman alkali metaller deyince hidrojen hariç diğer bütün bir A grubunda bulunan elementler alkali metallere örnektir diyorum. Şimdi iki A'ya bakıyorum değil mi? iki A grubunda bulunan elementlerin bir diğer ismine sen toprak alkali metal diyebilirsin. üç A'da bulunanlar toprak metali. Bakın bunlar özel olarak isimlendirilmiş.
Ama dört A, beş A, altı A, altı A'ya kadar bakın hangi elementle başlıyorsa periyodik cetvelde o grubun ismini vermiş. dört A nedir? Karbon elementiyle başladığı için karbon grubu denilmiş. beş A azot elementiyle başladığı için azot grubu. altı A oksijenle başladığı için oksijen grubu denmiş. Ama bir de ek olarak oksijen grubunun bir diğer ismine kalkojenler diye söylemiş. Kalkojenleri de bilmemiz gerekiyor. Burada Ö S Y M sever ve bazı sorularında sorar. Özellikle yedi A'ya dikkat etmen lazım. yedi A sana sorularda mesela yedi A demez de onun yerine direkt ne alır? Halojenler alır. O zaman neyi bilmen lazım senin? yedi A'nın bir diğer özel ismi halojenler olarak isimlendirilmekte. Şimdi sekiz A'ya bakıyorum. sekiz A'da zaten artık biliyorum ki soy gazlar var. Bir de B grubu elementleri geçiş metalleri olarak bilinmekte. Şimdi gençler burada periyodik sistemle ilgili, periyot ve grupla ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. Bir sonraki dersimde ise artık elementlerin sınıflandırmasına geçip elementlerin sınıflandırmasını öğrenmemiz gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.